Annenizi bulup kedi yaptınız mı?
Hayır. Hayır.
Çabuk bulun annenizi. Burada iki tane çocuğun kokusunu alıyorum. Nerede bu çocuklar? Aa, çocuklar buradaymış.
Bu da ne?
Sizinle oyun oynamaya geldim. Oyuncaklarınızla oynayabilir miyim?
Hayır, oynamayacaksın.
Lütfen.
Hayır.
Neyse, şimdi oyuncaklarla oynama vakti değil. Sizi kediye çevirmeye geldim.
Hayır, kediye geçirmeyeceğim.
Buraya sizi kediye çevireceğim.
Hayır.
Kaçmayın benden.
Hayır.
Alın size.
Kedi sesi nereden geliyor ya? Allah Allah, dışarıdan mı geliyor? Yok. Aa, çocuklar size ne oldu böyle? Kim yaptı size bunu?
Karton ket.
Cartoon Cat mi? Ne zaman geldi be, görmedim.
Ulan şimdi geldi, şimdi.
İnanmıyorum çocuklar. Kedi olmuşsunuz siz. Hii, ne yapacağız şimdi? Ya çok çirkin olmuşsunuz ya. Gelmeyin ya. Gelmeyin çocuklar. Ay ben korkmaya başladım, gelmeyin. Hemen saklanayım. İnşallah beni göremezler.
Annenizi bulabildiniz mi?
Hayır. Mama.
Hadi bulun. Daha fazla sizi bekleyemeyeceğim. Hadi artık. Annenizi bulup kedi yaptınız mı?
Hayır. Hayır.
Çabuk bulun annenizi.
Mama.
Çabuk.
Hii, fark ettiler. İnanmıyorum çocuklar. Gidin gidin, gelmeyin.
Tek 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 tek.
Hayır.